Basın gidin.
Kalk çıkın. Çık dışarı.
Katilleri istemiyoruz biz mahallemizde. İşinize bakın, hadi çıkın.
Hadi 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 hadi. Bırak alışverişini, bırak. Bırak.
Çık.
Bas git.
Sen de çık.
Utanmadan lafı dedi.
Dışarıya.
Çocuk katilleri insanları öldürün, ondan sonra gelip burada rahat rahat konuşalım mısınız?
Hadi hadi hadi. Hadi.
Geleceğinizi mi sanıyoruz? Hadi çık çık.
Oradan gel gel gel. Gel gel gel.
Gel.
Hadi. Gel orada.
Hadi.
Gel gel dışarı.
Hadi çık. Hadi yallah.
Hadi. Terbiyesiz arsız herifler. Basın gidin lan.
Yüzsüz herifler.
Ethem'in, Ahmet'in, Berkin'in katilleri utanmadan gelmişse bu dışarıda alışveriş yapacaklar, gidip karnlarını doyuracaklar. Basın gidin lan buradan.
Çık dışarı çık.
Kaç. Çık çık. Hadi. Basın gidin.
Toplum içine çıkacak yüzümüz yok sizin. Mahalleniz
Hadi.
Hadi.
Arkadaşlar. Basın gidin.
Bas.
Çık dışarı.
Çık. Çık dışarı.
Hadi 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 hadi.
Sen git cami evinde bekçiliğini yap. Hadi.
Hadi bas.
Hadi cami evine git bekçiliğini yap sen.
Köşede bekliyor arkadaşlarınız. Çık.
Hadi.
Bakma arkana. Arkana bakma. Arkana. Ne diyorsun lan sen?
Polis!
Katil polis mahallemden defol. Katil polis mahallemden.